Sen nerede aranıyordun?
Neden sordun?
Merak.
Koca Hasanlı'yı bilir misin?
Ha. Uzak. İyi.
Ne onlar?
Mahmut için.
İyi de ne?
Sana ne? Seç bakalım bir tanesini.
Selahattin, Ömer, Nesim. Kim bunlar ya?
Kayıplar. Belki de rahmetli. Sen içlerinden bir tanesini hayata döndüreceksin.
Anlamadım.
Kimi askerden dönmemiş, kiminin mezarı belli değil kayıp. Hepsinin soyu sopu orada. Birinin ismiyle kasabaya ineceksin.
Ne diye bunu yapayım ki?
Hmm. Ne diye öyle mi? Sana güveniyorum desem yalan. Güvenmiyorum ama... İş başka, ahbaplık başka değil mi Mahmut? Birlikte vaziyet alıp, birlikte davranmak için birbirimizi sevmek mecburiyetinde değiliz değil mi?
Ortak zevkimiz çil çil altın olunca hüsnü niyetle her işin altından kalkarız.
O halde anlaştık demektir.
Hı hı.
Amacın ne muhtar? Mahmut kasabada ne yapacak?
Kızların çiftliğine gidecek.
Çiftliğe mi?
<laughs>
Kuzuların arasına o kurdu gönderemezsin, olmaz.
Yapma ya. Sana mı soracaktım bunu?
Olmaz dedim! İzin vermiyorum!
Senden izin isteyen mi oldu?
O çiftliğe gitmeyeceksin.
Gidersem ne olurmuş?
Pişman ederim.
Elinden geleni ardına koyma.
Tamam, tamam.
Beraberiz dedikse göbeğimiz birlikte kesilmedi ya. İş gelirse yaparım. Kimseye de hesap vermem.
Öyle olsun.
Kafan çalışmaya başladı Mahmut. Şeref, sen de kapa çeneni. Yetti artık.
Nasıl gireceğiz çiftliğe?
Çok duygusal, çok dokunaklı bir halde.
Ha?
Hı.